Arkadaşlar merhaba. Baya bir bayağıdır bir ben video atmıyordum biliyorum. Siz istiyorsunuz o zaman video gelsin abi. Ne oynayalım bugün diyorsanız abi oynayamıyoruz. Evet. Şunu oynayacağız. Yani bu da çok bir şey değil abi. Benim benim oyunlar yanında. Yani yani bu ekstra ne oynuyoruz? Kanalımızın ilk videolarından biri olduğu için. Bir dakika. E tamam. Gel abi. Buradasınız biliyorum. Ben bir dakika. Abicim oyuna geçebilir miyiz acaba? Hadi görüşürüz. Play. La tuşu kırıyorum şu anda. Heh. Tuş yok da yani. Abicim vallahi en son böyle bir şey. Bu oyuna yeni başladım. Biliyorum oyunu bayağı bu oyunu bayağı bir oynadım yani. Aynen buraya. Yapıştır abi. Ta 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 ta. Ra ta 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 ta. Bakın bu zıplama veriyor falan fistan. Şöyle şuralarda yapak. Bakın arkadaşlar şu anda ben otomatik tıklıyorum. Ben otomatik değil. Otomatik değil. Ben tıklamıyorum ama. Şu anda kendi kendine tıklıyor. Ha, şu anda ben tıklıyorum. Bak şimdi otomatiğe bastım. Aynen olmuyor. Çünkü çok uzaktayız. Neredeyse kendisi yapıyor yani. Ben şu anda hiçbir şey yaptım yok neredeyse. Bunu kendi bak yapamıyor şu anda. Dubai çikolatası yiyoruz, enerjiyi alıyor. Dubai çikolatası yiyoruz. Abicim aldım gitti beş.
Dubai çikolatası yiyoruz, enerji alıyoruz. Bu ne ya? Ya bu sefer de tahta git bitti. Bu sefer de tahta aldık. Hadi bakalım. Da git. Şu anda neredeyse kendisi full yapıyor. Bak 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 bak. Şöyle baktım. Bak kendisi yapıyor bunlar şu anda. Ne alaka abi? Bu arada arkadaşlar hiçbiriniz yorum yapmıyorsunuz görüyorum. Yorum yapın abicim de şu uygulamayı bir deneyeyim yap. Deneyelim yapay zekayı. Yorum yapın bir abi. Ve kısa bir hatırlatma, like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, biraz ses gitti. Yani kendisi yaptı. Bu kadar iyi şeyi. Güzel. Bunun neden ama iki girişi var? Bulit.
Sıcak havalarda kardeşimle birlikte evde kafayı yedik. Dışarıda oynamak, evde oynamak, film izlemek, onu şunu bunu yapmak her şey çok sıkıcıydı. Ne yapsak? Aa, Top Top uygulaması var Efe, gel. Abicim bu Top Top uygulamasında dört gerçek oyuncuyla eşleşebiliyorsun. Ondan fazla popüler oyun mevcut. Gerçek zamanlı, sesli ve yazılı sohbet destekliyor. Reklamsız, ücretsiz tamamen Efe. Daha ne olsun değil mi abi? Bakalım şimdi burada ne çiziyorum mesela ben? Allah Allah, bakalım sen mi kazanacaksın yakışıklı? Biraz zor, yaz bakalım şimdi oraya. Bence sen kazanamayacaksın.
Ben kazandım.
Hadi bakalım göreceğiz kim kazanıyor. Çok meraklıyım, kim kazanacak acaba? Yes be, kazanacak.
Bulit no. Hmm, bakalım. Köyümüz burada. Buraya köy yapıyorum abi. Donanmalı tüfek şu anda. Ben yapıyorum. Çünkü bu kadar yapay zeka olmadığı için.
Şu anda otomatiğe tıklı değil. Bitti mi? Bitmiş ve son parçayı hazırsanız. Dur bir dakika, kaçıncı dakikadayız? Bayağı bir olmuş. üç. Yok la, bu son parça değilmiş. O zaman son parça bu. üç, iki, bir ve cum. Ben aldım. Ben aldım. Tamam. Böyle olsun daha iyi. Şöyle bir karakter geldi.
Here comes the train.
Nice. Oh, we got a skyscraper. Down the hatch. Oh my god, our mouth is getting so big, we're swallowing the city.
This is Hole dot I O, and it's one of the most addictive mobile games. Your goal is to swallow stuff and eat the whole city. The game has drastically changed after the new update with the new camera angle, new worlds to eat.
O zaman videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. O zaman ne diyoruz? Amigos, amigos, ultra Geronimo.